Memur Sen Konfederasyonu ve Hak İş, Haklar ve Özgürlükler Adalet için 1 Mayıs'ta Konya'da buluşacağız temasıyla 1 Mayıs'ı Konya'da kutladı. Elazığ'da da Memur Sen İl Temsilciliği emekçilerle bir araya geldi. Memur Sen İl Temsilcisi Murat Ergen, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü provokasyonlardan uzak, barış, kardeşlik ve huzur içinde kutlamayı tercih ettiklerini söyledi. Memur Sen ve Hak İş olarak 1 Mayıs'ı taleplerinin iletildiği gün olarak kutlandığını dile getiren Murat Ergen, İş güvencesi başta olmak üzere taleplerini dile getirdi.
Memur Sen ve Hak İş olarak Konya başta olmak üzere 81 ilimizde 1 Mayıs'ta taleplerimizi kamuoyuyla paylaşacağımız günler olacağını da buradan ifade etmek istiyorum. Bu nedenle biz bu ülkenin kamu görevlileri olarak iş güvencemizin korunmasını, saygın iş ve insan onuruna yakışır bir ücret anlayışının hakim olmasını, taşeronlaşmanın artık son bulmasını, bütün kamu görevlilerinin kadrolu olmasını, insanlık dışı bütün çalışma şartlarının ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Ülkemizde kardeşlik ikliminin hakim olmasını, terörün son bulmasını, medeniyet değerlerimizin yaşanır olmasını, kimsenin öteki olmamasını, inancımıza saygı duyulmasını, düşüncelerimize tahammül edilmesini, kadın ve erkeğin eşit fırsatlara sahip olmasını, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla vatanın ve milletin bölünmezliği konusunda ortak iradeye sahip olunmasını, bütün bunları hayata geçirecek yeni bir anayasanın bir an önce yürürlüğe konmasını istiyoruz.
Dünyada ve Türkiye'de işçi ve emekçiler tarafından kutlanan 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu ve Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz kutlama mesajı yayınladı. Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Vali Zorluoğlu mesajında büyük ve güçlü Türkiye hedefi doğrultusunda ülkemizin gelişme ve kalkınma hamlelerine emekleri ve alın terleriyle büyük katkı sağlayan, özveriyle çalışan, üreten tüm işçi kardeşlerimin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü yürekten kutluyorum. Bu anlamlı günün hem işçilerimizin hem de işçilerimizle diğer sosyal kesimler arasında diyalog, dayanışma ve işbirliğini geliştireceğine, ülkemizin huzur, barış ve istikrarına katkı yapacağına inanıyorum diye konuştu. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da mesajında, bizler emeğe, alın terine büyük saygı duyan bir medeniyetin mensuplarıyız. Bu düşüncemizi icraatlarımızda da esas kabul ediyoruz. Bu doğrultuda göreve geldikten sonra çalışanlarımızın geriye dönük tüm maaşları ödendi. Şu an maaşlar zamanında ödendiği gibi dini bayramlarda da zamanından önce avans ödenmektedir. Yine emekli ikramiyelerini tek seferde ödeyerek onların bizim için ne kadar değerli olduklarını gösterdik. Bu duygularla 1 Mayıs'ın dostluk, kardeşlik çerçevesinde coşku dolu kutlamalarla birlik ve beraberliğimizin güçlenmesine vesile olmasını diliyorum dedi.